Bu ülkede asgari ücret beş bin beş yüz lira. Açlık sınırı sekiz bin lira arkadaşlar. Şehirlerin ücra semtlerinde insanlar ısınmak için yanarak ölüyorlar. Aynı gemide olmak böyle miymiş? Bu beka lafları, dün çok bahsi geçen teknolojik atılım lafları bu meseleleri çözmüyor. bin sekiz yüzlerden beri nice teknolojik atılımlar oldu. İşçi sınıfı kaç saat çalışıyor? on saat çalışıyor. on iki saat çalışıyor. Bizim iktidarımızda işçi sınıfı sadece ve sadece altı saat çalışmalı. Haftada sadece otuz saat çalışmalıdır. Bir dakika fazla değil. Bu dört yüz elli milyar borcu kim aldıysa, kim yediyse, kim tükettiyse o ödeyecek. O maden ocaklarını kamulaştıracağız. O halkımızın önünden bile geçemediği hastaneleri kamulaştıracağız. Neyin sevk edildiğini bilemediğimiz limanları kamulaştıracağız. Bu ülkede çok karanlık bir iktidar var. Çok tehlikeli bir iktidar var. Çok despot bir iktidar var. Bu iktidarın değişmesi gerekiyor. Bunu biz yapabiliriz arkadaşlar, biz. Türkiye işçi sınıfı olarak biz, bu topraklardaki bütün halklar olarak biz bu karanlığı söküp atacağız. Gerçek iktidar seçeneği olarak da biz varız arkadaşlar, biz. Üreten biziz, yöneten de biz olacağız. Yaşasın Emek ve Özgürlük İttifakı.